Nefes sorunları ve estetik amaçlı burun ameliyatları yapılabilir. Burun bölgesinin sinirlerden zengin olmasından kaynaklı çeşitli sağlık sorunları gelişebilir. Ameliyat sırasında kesilen sinirlerde aşırı hassasiyet oluşabilir. Başarılı bir operasyona rağmen yeterince nefes alamama, gözyaşı azalması, diş sıkmasının artışı, baş, boyun, sırt ağrısı gibi çeşitli ağrılı durumlar veya mevcut ağrıların artışı gelişebilir. Özellikle ameliyat sonrasında bruksizmin artması, şikayetlerin değişmesi ve yaygınlaşmasına neden olur. Bu şikayetlerin nedeni burundaki aşırı uyarılmış sinirlerin bu aşırı uyarıyı diğer sinirlere de yaymasıdır. Bu durumların tedavisinde nöral terapi, manuel terapi ve kişiye özel egzersiz programları başarılı tedaviyi sağlar.